2, 1. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynayacağız. Bugün arkadaşımı trolleyeceğiz. Şu an onu hemen arayayım. Aha, açtı. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel bugün Super Bear Adventure oynayalım seninle birlikte.
Tamam. İkimiz mi?
Evet.
Kim kuracak?
Partiyi ben kuracağım.
Tamam. Kodu söyle çabuk.
Giriyorum hemen. 40.
40 mı?
Bir de 963.
40.
40 963. Gel bakalım.
Doğru mu yazdım hiç bilmiyorum. Ha, doğru yazdım.
Evet arkadaşlar, hemen bir değişiklik yaptık. Şimdi giriyoruz. Evet. Aras, şimdi ne yapalım? Uçalım mı?
Evet.
Evet, bugün uçalım. Evet arkadaşlar, bugün uçacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşımı trolleyeceğimi biliyorsunuz. Hemen trolleyeceğiz onu. Böyle. Evet, hadi taşları koyalım.
Tamam.
Şöyle. Bekle, ben geliyorum hemen. Bir şeye bakacağım. Arkadaşlar, şimdi hemen bir şey dönüşeceğim. Onu uzaktan izleyeceğim. Onu kandıracağım. Geliyorum Aras hemen.
Tamam.
Geldim, sen bende yoksun şu an.
Ben de sende yoksun.
Şu an yanındayım ben. Evin yanındayım.
Tamam.
Burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nasıl yapacağız? Adım var bende.
Ben seni arayayım.
Aynen. Ben de seni arıyorum şu an. Kandırıyorum onu arkadaşlar.
Ortaya gel ortaya.
Geliyorum. Geldim, şu an ortadayım.
Bulacağım. Yoksun.
Nasıl yapacağız ki?
Bak, burada bir şey hareket ediyor.
Bende de bir şey hareket ediyor.
Ya bir tane çiçek hareket ediyor buraya.
Bende de mavi bir çiçek hareket ediyor.
Ha, troll mü yapmaya çalışıyorsun?
Yok yok, ben seni şakaladım. Gel devam edelim.
Tamam, ben uçuyorum o zaman.
Hadi. Ha, sen yapmışsın. Ben de yapayım.
Sen ne yap? Beraber uçalım.
Tamam.
Benimkinden yardım alabilirsin he. İstersen ben uçunca diğer taşı kullan. Taşı da yok.
Tamam.
Kullanmasan da.
Şöyle. Ben de uçmayı deniyorum. Hemen arkadaşlar saklanalım. Uçuyor musun sen şu an?
Evet.
Ben de uçuyorum. Sen yoksun. Sen çok mu yukarıdasın? Neredesin sen?
Yok ama burada yine bir tane çiçek hareket ediyor.
Emin misin?
Evet.
Yanlış görmüş olabilirsin.
Hem burada bir çiçek yok ki.
Ya. Hep de bulunuyoruz arkadaşlar. Neyse. Gel. Ben de hemen yapayım.
Trolleme beni bir daha.
Tamam, bir daha trollemem. Hem trollemiyordum ki ben seni, şakalıyordum. Bulacak mısın diye.
Trolle şaka aynı.
Doğru. Ben de bir tane taş eksik. Heh, şurada. Şöyle çıkalım. Şöyle bir kontrol yapayım. Şöyle çık artık. Arkadaşlar bir de size şöyle bir soru soracağım. Siz hareketli editleri nasıl yapıyorsunuz? Onu cevaplayın. Yorumları açmaya çalışacağım. Açık değilse de başka bir videoya yazarsınız. Ben yorumlarınızı okumaya çalışıyorum ve kalp atmaya çalışıyorum. Şöyle. Aha, yaptım ben.
Ben hala da yapamadım.
Dur sana yardım edeyim.
Azıcık kaldı.
Şöyle.
Yaptım tamam, böyle olur.
Dur, bende de bir tane taş buraya geldi.
Uçuyor muyum?
Ben uçamıyorum şu an.
Uçamıyorum. Ben de uçamadım. Ben uçamadım.
Ben de. Al sen bunu da yap. Al. Ben de bunu da yapayım.
Ay.
Sana yaptım ben.
Tamam. Azıcık şöyle bir minik düzenleme.
Ben de binlik bir düzenleme yapıyorum. Arkadaşlar, arkadaşımı uçarken trolleyeceğim bu sefer. Şöyle çıkalım.
Uçuyorum.
Aha, ben de oldu. Ben de uçacağım. Uçuyoruz.
Oley.
Ya.
Sende yine olmadı. Bende oldu.
Kanka bu nasıl oldu?
Ne nasıl oldu?
Baksana.
Neye?
Aşağıya bir baksana.
Bakıyorum.
Benim buraya.
Bakıyorum. Düştüm ya.
Fizik kurallarına göre bu aykırı değil mi?
Yo.
Düş.
Tamam.
Ya bir anda hemen düştü ya bak o diye.
Sen neredesin şu an?
Ben şu anda taşımı koymaya çalışıyorum.
Tamam. Ben de taşımı koyuyorum da sen yoksun.
Ana sen de bende yoksun.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar onu şu an izliyorum. Siz de görüyorsunuz onu şu an. Bakın orada taşını koymaya çalışıyor. Aa, ne yapıyor şu an? Acaba ne yapıyorsun ya? Keşke görebilsem.
Ya sen beni görebiliyorsun dedin.
Ne zaman?
Az önce dedin. Beni görebiliyor. Yok he demedin tamam. Yanlış hatırlıyorum.
Tamam.
Benim error veriyor bir anlık.
Tamam. Evet arkadaşlar, orada görüyorsunuz.
Ya koyul ama. Koyulmuyor. Pislik taş. Pislik taş.
Evet arkadaşlar, şu an onu izliyoruz. Sesimi kapattım. O şu an beni duyamıyor arkadaşlar. İstediğim gibi konuşabilirim yani. Şu an beni göremiyor. Ama ben onu görebiliyorum. Beni duyamıyor şu an. Ben de onu duyamıyorum.
Ya.
Ay duyabiliyorum. Kafam iyice karıştı.
Hayır hayır düşme ya.
Ne yapalım arkadaşlar? Başka yere mi gidelim? Aha. Daha yakına gidebiliriz.
Ben çok güzel koydum ya.
İyi ki de görmedi. Neredeyse görüyordu.
Tamam.
Şöyle bakayım.
Ne yapsak? Evin üstüne mi çıksak? Evin üstünde birisi yok. Şöyle baksak. Aha orada. Ya da uzaklaşalım. Dur, sesimi açıyorum hemen arkadaşlar. Duysun beni. Alo Aras.
Heh, ben uçuyorum şu anda.
Tamam. Ben de şu an geziyorum. Sen yoksun. Etrafa bakıyorum. Evet. Arkadaşlar sesimi kapattım. Şu an yine beni duyamıyor. Uçuyor şu an gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Abi de bize bakıyor. Acaba bizi görüyor mu? Ama göremez ki, fotoğraf modundan bakıyoruz. Uçuyor şu an. Görüyoruz. Şu. Evet şu an uçuyor. Bugün çok sakin bir video. İki şeyde yakalandık. Üçüncüde yakalanmadık. Şöyle ya çıkabildiğim kadar yukarı çıkayım hemen. Şöyle.
Hallelujah.
Nerede? Ha, burada.
Hallelujah.
Çık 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 çık. Yukarı çık çık çık. Sıfır yap şunu. Aman kalsın orada. Nerede? Ha orada. Daha yukarı çıkamıyor. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Şöyle çabuk çık şuraya. Bir şey dönüş. Aha.
Aşağıda bir şey hareket ediyor ya. Ben aşağı arada bir bakıyorum. Bir şey hareket ediyor. Sana bir şeyler gözüküyor he. Sen bana gene troll yapıyorsun.
Ya.
Ayrıca içinde ağaç var.
Ne alaka?
Ağaçta saklandım. Biliyorum ben seni. Yok.
Ne alaka ya?
Neyse.
Tamam.
Ya görünüyorsun ya. Sana bir şeyler benziyorsun kardeşim. Görünmüyor değilsin.
E sen ben de gözükmüyorsun ama.
Ben seni görüyorum.
Evet ben şu an bir şeylere dönüşüyorum da sen ben de gözükmüyorsun.
Ben üstteyim.
İşte.
Görürüm ben seni.
Bakıyorum fotoğraf modunda bir saniye. Bakıyorum yoksun.
Yakınlaştır bir de bir bakayım, yakınlaştır yap.
Tamam. Yaklaştırdım. Yaklaştırdım. Sadece yukarıda taş var. Sen yoksun.
He. O zaman sen de uç. Sen niye uçmuyorsun?
Uçasım gelmiyor.
Ben çok Neyse bir tane daha vardı. Şu an.
Arkadaşlar yine sesimi kapattım. Beni duyamıyor. Beni fark ediyor biraz daha.
Bir şey zıplama sesi mi geldi?
Bilmem.
Orada bir at var. Bir şeyler oluyor. Seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum işte.
Sen tren istasyonunun oradasın.
Tamam. Evet öyle dedim.
Sen bir en yüksek yere bir çık bakayım. Tamam.
Ne Aras az önce bir şey demedi.
Kanka.
Efendim. Unuttun galiba.
Ben bir şey diyeceğim. Hani biz bir kere bağlanamadık ya.
Evet.
İşte onda ben farklı bir partisine gittim.
Olabilir.
Evet. Çünkü adamın vücudu çikolataydı.
Ne? Duyamıyorlar.
Ben de bir kere şimdi kurtardık.
Neyse tamam.
Hani ben başka birinin partisine gittim galiba orada.
Olabilir.
Çünkü adamın üstüne çikolata vardı.
Tamam.
Sen neredesin? Şu an senin adını görüyorum ben.
Ben de yukarı bakıyorum. İki tane taş var o kadar. Arkadaşlar şu an sessiz konuşuyorum. Size sesli geliyor. Şu an o beni duyamıyor. Görmemiş gibi yapıyorum. O da galiba beni trollüyor. Çok değişik bir şeyler oluyor şu an.
Ya.
Aha.
Ya niye taş spamlıyorsun?
Birisi bana vuruyor ya. Kim bana vuruyor? Birisi bana vuruyor arkadaşlar. Siz de fark ettiniz. İzliyorsunuz bu videoyu, görüyorsunuz. Birisi bana vuruyor.
Sen dur bir dakika. Azıcık dolanacağım.
Tamam. Arkadaşlar hemen onu takip edelim.
Bir dakika ya, ben az önce kurallara uymayan ben bir tane bir şey mi gördüm ben az önce? Aa, orada bir elmas var. Ne? Bu burada olmaması gerek. Ona yeni güncelleme mi geldi? Bu niye burada? Ya bu niye zıplıyor bu? Ya niye gene trollemeye çalışıyor ya beni?
Beni buldun. Bu videoda seni Bu video seni trolleme videosuydu.
Sen beni trollemeye çalışıyorsun.
Ya.
Arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi yazın. Onları yapacağım. Görevde yazın.
Görevde nasıl yapılır bunu da yazın.
Evet. Çok doğru diyor. Hareketli. Böyle Neymar'ın böyle santradan koşuyor gol atmaya. Onu nasıl yapıyorsunuz mesela? Çalıyor musunuz? Kendiniz mi yapıyorsunuz? Kendiniz yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Çalıyorsanız çalıyorsanız deyin. Çalıyor. Ben bunu yapacağım.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.